Değerli izleyicilerimiz, bizler Köy Otobüsü programında köydeki yaşamı ekranlarınıza getirirken köydeki sorun ve sıkıntıları da konunun uzmanlarına, konunun muhataplarına iletmeye devam edeceğiz. Şu anda yanımızda Kaplan Plastik'in Yönetim Kurulu Başkanı değerli Ramazan Kaplan'la birlikteyiz. Ramazan Bey, şimdi bizim köy otobüsü programında biliyorsunuz biz köyleri dolaşıyoruz. Köylüler tarımsal noktada sulama yapıyorlar ama bilinçli yapanlar var, bilinçsiz yapanlar var.
Evet.
Örneğin bilinçli bir tarım nasıl yapılmalı? Bilinçli bir sulama nasıl yapılmalı? Özellikle şu anda önünüzde hortumlar var.
Evet.
Bizim bu yörede tahtahı ismi verilen ağaç kağan kuşları bu tür boruları delik deşik ediyor.
Doğrudur.
Yani adam bir kez kullanıyor, yani bir sezon kullanıyor ama e, ikinci sezona yenisini almak zorunda kalıyor. Çünkü kullanılmaz hale geliyor, delik deşik ediyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Nasıl bir önlem al, alsın köylü?
Şunu kullanırlarsa öyle bir soruna karşılaşmaz.
Nedir?
Şu ağaç kakan delmeyen hortum. Deleme.
Gücü mü yetmiyor? Bundan ne, neden delmiyor bunu?
Gücü yetmiyor. Bu özel bir hortum. Özel üretiyoruz. Ee, kendimiz imalatı. Çürümez, kuş da delmez, kemirgenler de kemirmiyor bunu.
Kemirmiyor.
Kemirmiyor.
Bunlar denenmiş değil mi?
Tabii ki ne test edilmiştir.
Peki şu hortumla onun arasında maddi anlamda bir fark var mı? Mutlaka atalarımız der ki ucuz etin yahnisi olmaz.
Var. Var. Tabii. Doğrudur. Doğrudur. Bayağı var yani. Yüzde elli gibi bir fark var. Ama bu çok uzun ömürlü. Adam bunu o her gün değiştirse de baş edemez.
Yani şunu her yıl değiştirmek zorunda kalıyor. Bunun ömrü ne kadar?
Bunu yıllarca kullanabilir. Bir şey olmaz. Uzun yıllarca kullanır. sekiz on sene rahat kullanabilir. Bir şey olmaz. O zaman çok ucuza gelmiş oluyor.
Evet, evet.
Doğrudur.
Peki şu hortumlar var. Sanırım bunlar e, özellikle şunu sormak istiyorum. Bir köylü vatandaşımız bana sordu. Ben yüz seksen metre bir kuyu eştim.
Evet.
yüz seksen metre uzunluğunda kesilmeden hortum bulamadım. Eklerle yaptım. Belli bir süre sonra o gevşeme yaptı ve maddi anlamda da zaman zaman hem işte arazimi zamanında sulayamadım hem de sıkıntı yaşadım dedi.
Doğru, gevşeme yapar. Mehmet Bey, doğrudur. Hiçbir e, kuyuda iki parçalı hortum olmaz. Bunlar dişli olduğu için tek parça olması lazımdır. Onu da üretiyoruz. üç yüz metre, dört yüz metre, beş yüz metre tek parça olarak üretiyoruz.
Tek parça.
Tabii ki ne tek parça olarak üretiyoruz.
Peki o daha mı sağlıklı oluyor? Böyle ek atınca o ek nasıl bir zamanla aşınıyor mu?
Tabii ki ne tabii.
Neden kırılıyor? Niçin sağlam değil o tür sistem? Bu noktada köylüyü de bilinçlenme açısından soruyor.
Yani şu eklerle yapmak zorundadır. Bunlar da dişli olduğu için her dalgıç çalıştığında oynama yapar. Oynadıkça diş gevşer.
Ek olmaz. Dışarıda olur da kuyun içerisinde olmaz. Tek parça. Onu da üretiyoruz tabii ki ne.
Ama siz onu iki yüz üç yüz metreye kadar onun hortumunu kendi imalathanenizde
Tabii ki ne üretiyoruz, garanti veriyoruz. Hiçbir şey olmamasını garanti veriyoruz.
anladım.
Ona göre üretiyoruz.
Peki şunlar hangi alanlarda kullanılıyor bize?
Bunlar hep derin kuyular için özel üretilen borulardır yani.
Derin.
Yüksek atulu tabii ki ne.
Evet.
Yüksek at için ürettiğimiz borular. Yüksek yoğun.
Peki sulama noktasında köylülerimiz geldi sizden gerek hortumları temin etme noktasında sizden hortum almaya e, kalktı. Bunlara nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Bize anlatır mısınız?
Bunları şöyle izah edeyim Mehmet Bey.
Beni bir müşteri olarak kabul edin.
Tabii ki ne.
Sorumu şöyle sorayım. Beni bir müşteri olarak kabul edin. Ben geldim, sulu tarım yapacağım. Bana nasıl bir hizmet sunuyorsunuz?
Direktmen daha bir şey yapmadan direktmen bize gelirse daha onun için çok avantajlı olur, kolay olur. E, işçiliği az, ekonomik e, olur. E, ekmeden bize gelirse yardımcı oluyoruz. Tarlaya da bir şey yapmadan sadece sürmesi ayarladıktan sonra bize gelirse ne ekeceğini söylerse biz yardımcı oluyoruz. Bedavadan proje çıkartıyoruz kendisine.
Peki e, şunu sorayım. İşte bazı hortumlarda on beş santimetre, bazısında yirmi santimetre, bazısında otuz santimetre aralıklarla suyun akacağı yerler var.
Tabii ki.
Çiftçimiz bilmiyor. Ben dedi sulu tarım yapacağım dedi. Geldi şu hortumu istedi. Siz ona soruyor musunuz?
Tabii ki çoğu zaman bilinçsiz oluyor.
Ne ekeceksiniz, ne biçeceksiniz?
Mesela şunun şurasında damlatıcısı var. Vatandaş gidiyor küçücük fidanı suyun aktığı yere ekiyor. Bu da e, doğal olarak o incecik köke su kapladığı gibi nefes almıyor. Nefes almadığı zaman o şitiller hepsi bayılır, düşer yani.
Hı hı.
E, onu belli bir mesafeye ekmesi lazım suyun dışında.
Yani şuraya bir fidan ekiyorsanız yanına en azından ne kadar olması, kaç santim yanına?
Suyun aktığı yere değil de yanına. Tabii ki. Şimdi küçük e, bostan fidanları dediğimiz gibi e, en az e, birkaç santim dışında olması lazım. Ama direktmen dibine ektik zaman o şitil kurur.
Anladım. Peki
Ya onun için en başta gelip bize sorarlarsa biz yardımcı oluyoruz. Bizde almasalar bile gelip fikir alıp gidebilirler yani.
ne tür?
Bir zorunluluk yok tabii ki ne.
Öyle mi? Bedava danışmanlık veriyor musunuz?
Tabii ki ne, tabii ki ne, tabii ki ne.
Çok güzel.
E, hürmet de ediyoruz.
Ee, şimdi ben bir müşteri olarak Ramazan Kaplan'ı neden tercih etmeliyim?
Kaliteden, e, doğruluktan, dürüstlükten e, birebir işini görecek ürünlerinden mutlaka tavsiye ederim. E, aksi iddia olduğu gibi e, sana mal vermemeyi tercih ediyorum.
Ee, o zaman öğrenmiş oluyorsun Ramazan Kaplan'ın kalitesini, değerini. Gidip başka yerden aldığın zaman yani o sıkıntıları sana burada malı vermeden e, yaşayabileceğin sıkıntıları gidip tarlada yaşadığın gibi ben doğru olduğumu inanıp geri geliyor yani. O zaman e, uzun süreli müşterim olmuş oluyorsun.
Anladım. Peki şu hortumları kendi imalatımız, kendimiz üretiyoruz dediniz.
Evet. Evet.
Ama kendinizin üretmediği çok sayıda aparat da var. Yani bir müşteri geldiğinde her türlü alışverişini veya istek ve talebini burada bulabiliyor değil mi?
Tabii ki ne var. Onu da devamlı en iyi marka. Tabii ki ne. Ee, her markada var bende. Ama en iyileri. Düşük kalitede yok. Her zaman için en iyisi var. En iyisini de üretiyorum. En iyisini de satıyorum. Markalarım bellidir zaten.
Peki buradan e, ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize son mesajınız ne olacak? Şimdi tarım bizim e, olmazsa olmazlarımızdan, sağlıklı bir tarım yapabilmemiz için gerçekten doğru adreste, doğru kararlar alarak, doğru alışveriş yapıp doğru yatırımlar yapmak zorundayız.
Tabii ki ne. Evet. Sadece benim istediğim budur. Benden almaları şart değildir. Gelip benden akıl fikir alsınlar, gitsin başka yerden alsınlar, gene sevinirim yani. Çünkü doğru yaptığımdan inanıyorum.
Ramazan Kaplan, teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun Mehmet Alıcı. Teşekkür ederim.